Merhaba, İsrail-Filistin meselesini anlamak için her gün önümüze düşen haber akışının biraz gerisine gitmemiz gerekiyor. Peki, on yıllardır süren bu çatışmanın arkasındaki asıl motor ne? Gelin bugün politikanın, ödenen insani bedelin ve o büyük küresel sessizliğin ardındaki gerçeklere birlikte bakalım. Yani asıl sormamız gereken soru şu, manşetlerin ve anlık gelişmelerin ötesinde bu sorunu kökleştiren, hatta sürekli olarak daha da alevlendiren ana mekanizmalar ne? İşte bu sorunun cevabı aslında resmin tamamını değiştiriyor. Her şeyin temelinde analizlerin işaret ettiği çok net bir strateji var. Yani yaşananlar tesadüfi değil, bilinçli ve uzun vadeli bir planın parçası. Kaynaklar bu stratejinin adını net bir şekilde koyuyor. İsrail'in ana planı, yani yerleşimci politikası. Peki ne demek bu yerleşimci politikası? Şöyle ki bu sadece basit bir işgal değil, çok daha fazlası. Temel amaç Filistin topraklarının kime ait olduğu gerçeğini kalıcı olarak değiştirmek. Nasıl mı? Bölgedeki Filistinli nüfusu azaltıp Yahudi nüfusunu sistematik olarak arttırarak. Yani bildiğimiz demografik yapıyı tamamen yeniden şekillendirmek. Peki bu kadar kapsamlı bir politika hangi gerekçeyle meşrulaştırılıyor? Cevap sihirli bir kelimede gizli: güvenlik. Ama işte bu kelime iki taraf için de birbirinden geceyle gündüz kadar farklı, hatta taban tabana zıt anlamlar taşıyor. Gelin o farka bir bakalım. Şimdi İsrail için güvenlik demek mutlak askeri üstünlük ve sürekli bir teyakkuz hali demek. Yani tek bir savaşı bile kaybedersek yok oluruz inancıyla şekillenmiş bir doktrin bu. Ama madalyonun diğer yüzüne Filistinlerin penceresinden baktığımızda kaynaklar bu durumu hegemonya olarak tanımlıyor. Yani onlara göre güvenlik artık askeri bir kavram olmaktan çıkmış, demografiyle oynama, göçe zorlama, topraklara el koyma ve propaganda gibi araçlarla kurulan tam bir baskı ve kontrol sisteminin adı olmuş. Peki, kağıt üzerindeki bu stratejilerin ve farklı güvenlik anlayışlarının gerçek hayattaki, yani insanların gündelik yaşamındaki karşılığı ne? İşte tam bu noktada karşımıza çok ağır bir insani kriz, hatta birçoklarının tanımıyla bir insanlık suçu tablosu çıkıyor. Çünkü bu politika soyut bir plandan ibaret değil. Sonuçlar çok acı ve çok somut. Düşünsenize, insanlar askeri güçle evlerinden sökülüp atılıyor, uluslararası hukuk kuralları sistematik olarak çiğneniyor, nesillerdir işledikleri topraklardan, yurtlarından ediliyorlar ve en temelde can ve mal güvenlikleri diye bir şey kalmıyor. Kaynaklar bu durumu yol açtığı insani, politik ve ekonomik yıkımın telafisinin imkansız olduğunu söylüyor. Bu politikanın ne kadar somut olduğunu görmek için belki de tek bir sayıya bakmak yeterli. 700 bin. Evet, yanlış duymadınız. Bugün işgal altındaki Filistin topraklarında yaşayan ve uluslararası hukuka göre yasa dışı olan Yahudi yerleşimcilerin sayısı bu. Bu rakam o bahsettiğimiz demografik değişimin ne devasa bir boyutta yaşandığını tek başına kanıtlıyor aslında.
Yaşananların ahlaki boyutunu ise düşünür Akille Menbe'nin şu sözü belki de en vurucu şekilde özetliyor. Filistin'in işgali, çağımızın en büyük ahlaki rezaleti, son yarım yüzyılın en büyük korkaklık eylemi. Bu sözler durumun vicdani ağırlığını anlatmaya yetiyor sanırım. İyi de tüm bunlar yaşanırken uluslararası toplum nerede? Neden bu kadar etkisiz kalıyor? İşte analizler bu küresel sessizliğin arkasında çok karmaşık jeopolitik dengeler olduğunu gösteriyor. Ve bu durum ister istemez şu soruyu akla getiriyor: dünya İsrail'den korkuyor mu? Gelin şu aktörlere ve tutumlarına bir bakalım. Durum daha da netleşecek. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, ABD'nin meşhur veto gücü yüzünden kilitlenmiş durumda, karar alamıyor. Arap Birliği ya da İslam İşbirliği Teşkilatı gibi yapılar genellikle kınamaktan öteye geçemiyorlar. Neden? Çünkü kaynaklara göre İran endişesi gibi çok daha acil gördükleri bölgesel çıkarlar devreye giriyor. Ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e verdiği koşulsuz stratejik destekle aslında tüm denklemin kilit taşı konumunda. Kısacası neredeyse bütün analizlerin birleştiği ortak bir gerçek var. İsrail'in bu politikalarını fiilen durdurma potansiyeline sahip tek bir küresel güç var, o da ABD. Ama Washington bu gücü kullanmak bir yana stratejik müttefikine destek sağlamayı sürdürüyor. Bu da uluslararası mekanizmaları tamamen işlevsiz hale getiriyor. İşte tüm bu tablo, tüm bu veriler bizi dönüp dolaşıp en temel, en can alıcı soruya getiriyor. Adalet olmadan gerçek ve kalıcı bir güvenlikten bahsetmek mümkün mü? Kaynakların vardığı sonuç aslında çok net. İsrail'in bu maksimum güvenlik arayışı, Filistinlilerin en temel insani haklarını yok saydığı için daha en başından başarısız olmaya mahkum bir yaklaşımdı. Çünkü bu strateji ne İsrail'e aradığı kalıcı güvenliği getirebildi ne de bölgeye barışı. Tam tersine bitmek bilmeyen şiddet ve intikam döngülerini beslemekten başka bir işe yaramadı. Ve meselenin özünü belki de en iyi anlatan sözlerden biri düşünür Azmi Bişare'den geliyor. Bu yaratıcılığa ihtiyaç duyan bir ikilem değil, şiddetle adalete ihtiyaç duyan bir trajedidir. Yani diyor ki bu çözülmesi gereken karmaşık bir bulmaca değil, bu temelinde adalet eksikliği yatan, vicdanları kanatan bir trajedi.
Bu analizin sonunda hepimizin üzerinde düşünmesi gereken o büyük soruyla baş başa kalıyoruz. Bir taraf için adalet sağlanmadan diğeri için kalıcı ve gerçek bir güvenlik inşa etmek gerçekten mümkün mü? Bu sorunun cevabını sizlere bırakıyoruz.